Merhabalar dostlarım ben EMÇO. Birazdan izleyecekleriniz ne yazık ki tamamen gerçek olup yakın dönem Türkiye'sini anlatmaktadır. İte sayın çekene, emekçiyi tekmeleyene, şehide kelle diyene, depremi kader diye geçiştirmek isteyene ve çalmasını bilmeyen biz fakirlere ithaf edilmiştir. EMÇO YouTube kanalına abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Bir Türk gencinin gözünden yakın dönem Türkiye'si. İyi seyirler. Ha unutmadan davasını satanlar sizi de unutmadık elbet.
Kalkmamak üzere oturma. Çünkü bugüne kadar kalkmamak üzere oturanlar <laughs> bu ülkeye çok şeyler kaybettirdiler.
Sen ne diyorsun?
Durum var.
Ha?
Evet babacığım. Şimdi babacığım şey için aradım. Ee, büyük ölçüde şey yaptık. Ee, siz mi aradınız babacığım şimdi beni?
Yok ben olmadım. Sen arıyorsun.
Biz numaradan arandım. Şey şimdi
Büyük ölçülü derken sıfırladınız mı yoksa?
sıfırlamadık henüz babacığım, şöyle ki ee, bir otuz otuz milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalık'ın alacağı bir ekstra bir yirmi beş milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o para gelince onu şey yaparız diyorlar. İstediği Şehrizar'dan daire alabiliriz diyor. Ben nasıl bakarsınız?
Bunlar kendilerine bağladılar, hortumu kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar.
Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk milleti Cumhur İttifakı'yla kutlu yarınlara yürüyecek.
TOKİ ve İller Bankası Genel Müdürlerimiz buradalar. Zat halinizin talimatlarıyla müdürlerimiz buradalar. Zat halinizin talimatlarıyla iki bin on iki yılında
Ben dindar bir gençlikten bahsediyorum. Dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, kalbinin davacısı bir gençlikten bahsediyorum.
Durmak yok. Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız.
Çok bakımsız.
E şimdi oradan geliyoruz.
Biliyorum da yani bir halktan kaynaklanıyor, bir de belediyenin öncülüğünden kaynaklanıyor. Genel bir mezarlık seferberliği yap.
Şimdi var onu biz ya şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yavaşım?
Ben,
Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var. Yani temizliğinden tutun ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması. <laughs>
Eninde sonunda yolu o tarafa düşecek başkanım.
Eğer biz Tayyip Erdoğan'ı kaybedersek, şunu çok net bir şey söyleyeyim. Sadece Türkiye değil, etrafımızdaki coğrafya. Sadece Türkiye değil, bize şöyle burun kıvırarak kıvırarak bakanlar da kaybeder. Muhalefeti boş ver. Onların kendilerine ait bir değerlendirmesi, onların kendilerine ait bir bakışı, onların kendi değerlerine ait bir saygısı da yok. Bunu fark ediyorum. Onlar kazanmak için her yolu mübah gören bir kimliksiz yolun yolcuları. Açık.
Yolsuzluğu kaldırayım diye söz vereceksin, yolsuzluğun içine batacaksın. Bu ülkeyi, bu ülkeyi Türk tarihinin en büyük işsizlik rekoruyla karşı karşıya bırakacaksın. Döneceksin, millete beceriksiz diyeceksin. Beceriksiz sensin, sensin beceriksiz, sensin beceriksiz. Eğitim işinde beceremedin, adalet işinde beceremedin. Ya vergi, size söyleyeyim, her yüz liranın yetmiş lira sizin sırtınızda. Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer ben bir Bafra torunuysam, buradan herkese bir Bafra evladıysam ben, eğer buradan herkese açıklıyorum, eğer tertemiz bir adamsam, eğer dürüst bir adamsam, arkamda bir tek kara leke olmadan karşınızda duruyorum. Tüyü gitmemiş yetimin hakkını yiyenden hesap sormazsam namerdim, namerdim.
Şimdi ben tabii her ne kadar ekonomi tahsili yaptıysak da orta öğrenimimizi İmam Hatip'te geçirdik. İmam Hatip'ten mezun oluşumuz sebebiyle semtte de bize Tayyip Hoca aşağı, Tayyip Hoca yukarı böyle derler. Şimdi bağırıyor orada. Tayyip Hoca, biliyor musun fakir niye fakirdir diyor. Asım abi niye fakirdir söyle dedi. Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir dedi. Olanlar hep oldu. Evet başkanım. Bunlar bizim Kader planının içerisinde olan şeyler.
Son zaman beraber fotoğraf yapma. Tamam. Lütfen.
zweitausenddreizehn hatte er es mit einem respektlosen Pferd zu tun. Das Video wird zum YouTube-Hit. In den staatlich kontrollierten Medien gibt es kaum noch.
Bahseden Başbakan Erdoğan hakkında açılan üç kuruşluk tazminat davası sonuçlandı. Erdoğan hakkında açılan davadan mahkum oldu.
Şimdi buradan ben e, Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum.
Başbakan Erdoğan iki bin yılında Avustralya'da yapmış olduğu radyo konuşmasında terörist başı Abdullah Öcalan için sayın diye hitap etmiş, şehitlerden de kelle olarak bahsetmişti.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Çok tepki çeken bu konuşma Ankara Cumhuriyet Başsavcılığını harekete geçirmişti. Şehit aileleri de Erdoğan hakkında dava açtı.
Şimdi buradan ben e, Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum.
Şehit ailelerinin başbakan hakkında açtıkları davada mahkeme Erdoğan'ı suçlu buldu. Erdoğan üç kuruşluk tazminata mahkum oldu.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Bir sürecin içindeyiz. Nedir bu süreç? Bu süreç bir çözüm sürecidir. Biz Kürt milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Laz milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Türk milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Arap milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Hepsini ayağımızın altına alıyoruz. Değer milliyetçilik yoktur. Bu şeytandandır. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Sayın Bahçeli bu sabah bu konuşmayı beğenmemiş. Zaten sen beğenmeyesin diye bu konuşmayı yaptım. Milletimin beğendiğini biliyorum.
Kafa keseceğim şimdi, kafa keseceğim şimdi, kafa keseceğim şimdi. Bunları gördüm, yemin ediyorum kafa keseceğim ben.
Dayak, dayak zaten.
Benim kafa keseceğim şimdi abi.
Niye, niye kafa kesecek?
Kafa keseceğim böyle çok şerefsiz.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Yemin ediyorum.
Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar.
Biz göndermeyeceğiz.
Biz diyoruz ki Türk milletine söz veriyoruz. Nedir o? Bir sene içerisinde üç yüz altmış beşinci günün yirmi dördüncü saatinde Türkiye'deki bütün Suriyeliler, son Suriyeli Türkiye'yi terk etmiş olacak diyoruz. Zorla. Gerekirse evet. Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor?
Tanıdınız mı? Atatürk. Dünyanın en büyük adamı. Selam verecekseniz buna verin. Ne aynı lan? Öyle değil. Diz çökün.
Bozkurtlara saygı, sevgi ve özlemle.
Burası Türkiye. Biz de Türküz, Türk. Bu memleket bizim. Bu vatan bizim.
Bu izlediğiniz videoda hiçbir kamu kurum ve kuruluşuna, şahsa hakaret edilmemiştir. Yarası olan gocunur. Bu izledikleriniz tamamen gerçek olup bir yakın dönem belgeselidir.